Abla, hayırdır kimle konuşuyordun?
Hiç. Al telefonunu. Sen yorulmadın mı ya? Yat azıcık dinlen.
Yok abla, otururum ben daha iyi böyle.
Füsun teyze ne yaptı?
İyi o da işte. Sakinleştiricisini aldı uyudu.
İyi. Barış, bak benim dışarı çıkmam lazım.
Abla sakın. Bak gözünü seveyim. Geçen sefer başımıza neler geldi biliyorsun.
Ya tamam, bir şey olmayacak, hemen gidip geleceğim.
Ya abla yapma işte. Bak abi ne dedi? Çıkmayın dışarı dedi. Bir ihtiyacınız varsa Barış halletsin dedi. Gideyim halledeyim ne ihtiyacım varsa.
Tamam dur, sakin ol bir. Gideceğim geleceğim, hiçbir şey olmayacak, tamam mı?
Of abla ya.
İyi misin? Öyle bir seni görmek istedim. Füsun teyze nasıl?
İyi o da.
Güzel.
Bizi kaçıran adam kimdi biliyor musun?
Kim?
Oğlunu vuran polisi daha ne kadar doyuracaksın diye not bırakan adam.
Siz olmasaydınız ben ona yapacağımı bilirdim de. Neyse. Sarp nerede? Evde mi, yanınızda mı?
Gitti o.
Peki ne olacak? Yani alıp götürecek mi sizi?
Henüz bilmiyorum, bir şey söylemedi.
Mesele neymiş, ne olmuş?
Sadece çok büyük bir tehlike var dedi. Celal'in adamları bizi kaçırdı, Sarp da çekip kurtardı. Bu.
Bana niye haber vermediniz? Polisten yardım isteyebilirdiniz Eylem.
Yapma Mert. Sarp'ın neler yaşadığını sen de biliyorsun. Kimseye güvenemiyor haliyle. Gidebildiği son noktaya kadar da gidiyor işte.
Neymiş peki Celal'le alıp veremediği?
Bilmiyorum. Sen bir şey biliyor musun?
Yok, bilmiyorum. Hiçbir şey bilmiyorum.
Bak. Şimdi sen eve git. Kimseyle temasa geçme. Dikkat edin. Eğer bir şey olursa da bana haber ver, tamam mı?
Bu kadar mı yani? Başka bir şey söylemeyecek misin?
Sen git hadi. Ben sizi bekleyeceğim burada.
Gerçekten mi? Sen öyle bekleme yani, işine baksaydın.
Yok yok, benim içim rahat etmez. Hadi git. Güzel bir uyku çek.
Olur.